Kızlar günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür, hamdolsun. Kızlar bugün saat şu an 12 civarı. Bugün biraz geç açtım. Kahvaltımızı, cardımızı, curdumuzu yaptık. Annem evi sildi, süpürdü. Ben birazdan pasta yapacağım. Hatta beraber yapacağız bunu. Pratik bir pasta tarifim var. Yalancı cheesecake denilebilir kızlar. Bunun için malzeme aldım ve evde gereken malzemeler, birkaç tane malzemeler vardı. Size bunları göstermek istiyorum. Tabii ki market videoları her zaman seviliyor. Biraz fişini de burada bekletiyorum. Ya fişiyle birlikte fiyatlarını söylemek istiyorum. Ama dediğim gibi zaten fazla bir alışveriş yapmadım. Şimdi göstereyim isterseniz. Peynir bitmiş. BİM'e gittim bu arada. BİM'de böyle bir peynir çıkmış arkadaşlar. Form Dost'un. Ben Dost'un peynirini seviyorum. %40 az yağ ve az tuz diyor. Benim için bu ideal. Eğer çok beğenirsem İstanbul'da bile alırım diye düşünüyorum. Doğal sütünden aldım. Günlük sütünden. Bu 1.95'e düşmüş. Peynir de 9.95'ti arkadaşlar. İndirimdeydi yani. Tabii olmazsa olmazımız çamaşır suyu. Bu çamaşır suyu da 5.35'miş arkadaşlar. Ve tatlım için Hindistan cevizi, ara katını Hindistan cevizi, şeker ve çok basit malzemelerle yapacağım. Zaten birazdan beraber yapacağız. 2 paket annemde de vardır. 2 paket daha aldım. 2.40, 2.25'miş arkadaşlar. Ve ben bu Koroplast'ın bu çöp torbalarını çok seviyorum. Anneme de aldım. İndirime girmiş. 6 liraydı arkadaşlar. Dedim çok güzel de kokuyorlar. Ben böyle kokulu çöp torbalarını seviyorum ve BİM'in de limon kokulu ve lavanta kokulu çöp torbaları çok güzel ve uygun fiyatlı. Söylemek istedim. Hindi füme aldım. Olmazsa olmazım 2.45. Ve tabii ki de cheesecake'in tabanı için burçak bisküvi aldım. 4.95. Nefes nefese kaldım bu arada. Kusura bakmayın. Gerçekten hava çok sıcak. Tam yağlı ilk daha yeni çıkmış, hatta yeni ürün diyordu. Tam yağlı beyaz dil, taze dil peyniri. Bu da 9.95 arkadaşlar. Ama iyi mi çıkar? İnşallah kokmuyordur. Ben kokan peynir sevmiyorum. Misafir geliyor diye böyle Reyhan ablayı, annemin arkadaşını çağıracağız. O böyle salatalık, peynir, domates, zeytin falan yemeği çok seviyor. Öyle bir şey hazırlarız diye düşündüm. O yüzden biraz peynir çeşidi olsun dedim evde. Tuz aldım. Sofra tuzu 1 TL'ydi.
Hatta 85 kuruşmuş arkadaşlar. 85 kuruşmuş. İnşallah güzel çıkar. Ben normalde Billur'un tuzunu kullanıyorum. Ama tabii bu Şafak markasının toz şekerini kullanıyorum. Bundan memnunum. Aldım. Annemin de ihtiyacı varmış. Bu da 9.75'miş arkadaşlar. Benim toz şekeri azalmış bu annemin. Benim alışverişim bu kadar. 55 lira tuttu. Yani az bir şey yaptım zaten size dediğim gibi. Şimdi tatlımın yapılışına geçeyim. Burayı dezenfekte edeyim. Mutfakta da birkaç tane şey bulaşık makinesine konacak. Onları koyayım. Sonra tatlı yapımına geçelim. Bugün de böyle ilerlesin. Kızlar ben ortalığı toparladım. Dediğim gibi size göstermek istemedim, boğmak istemedim. Çünkü ufak tefek zaten bir şeyler vardı. Hemen akıttım ve bulaşık makinesine koydum. Tabii ki olmazsa olmazım dezenfekte ettim ürünlerimi. Ama cheesecake'e şu an başlayamayacağım. Ne yazık ki yapamayacağım. Reyhan abla annemin arkadaşı bizi çağırıyor. Buraya gelmeyecekmiş. Biz oraya gideceğiz. Ben videolarımı orada devam edeceğim. Cheesecake'i de akşam gelince evde yapacağım. Söz verdiğim gibi size de göstereceğim. Zaten kolay kolay, çok kolay bir cheesecake. Ve severek yiyorlar benim ailem. İstiyorlar yani her seferinde benden bunun yapımını yapmamı istiyorlar. Size de bunu göstermek istiyorum. Çok basit, yalancı cheesecake adı üstünde. Malzemeleri de çok basit. Akşam geldiğimde sizlere göstereceğim, yapacağım. Zaten bir gün önceden dinlenmiş olursa daha tatlılar daha da güzel oluyor. Böyle. Şimdi biz Reyhan ablaya doğru yola çıkalım. Orada görüşürüz. Kızlar, şimdi annemin odasına geçtim, aynanın karşısına. Dedim günlük biraz makyaj yapayım. Hani böyle çok abartmadan ve saçımı toparlayayım. Ondan sonra da gideceğiz. Annem zaten anneannemin karnını doyuruyor. Her zaman kullandığım baz demiştim size bunu kullanıyorum diye. Bunu yüzüme uyguluyorum. Zaten başka da bir şey yapmama gerek kalmıyor. Sabah da uyguladım. Sabah gül suyuyla temizledim. Ondan sonra da zaten otomatik ben bunu sürüyorum. Yani fazla bir şey yapmıyorum. Cildime ikisini uyguluyorum sadece. Yani başka bir şey yapmıyorum cildime, öyle söyleyeyim size. Bu arada geçen gün şunu aldım. İnşallah görüyorsunuzdur. Şu ürünü aldım.
Gratis'in hani Bialis diye bir şey markası var ya, onu aldım. Bu keçi uçlu eyeliner'ını aldım. Bir bunu deneyeceğim. Biliyorsunuz eyeliner'dan pek memnun kalmamıştım. Kendi eyeliner'ımdan. Öyle söyleyeyim. Fırçamı çıkartayım. Zaten şey falan sürmeyeceğim. Büyük bir olasılık bunu sürerim. Ruj olarak da. Ama şeyim yok. Rümelim çantamda kalmış. Neyse, göz altıma da şunu süreyim. Göz altıma şunu süreyim. Buraya geldim geleli fazla bir makyaj yapmıyorum arkadaşlar. Normalde burada makyaj çok yapardım. Ama bu ara kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Öyle söyleyeyim. Zaten kendimi iyi hissetmiyorum. Yani dışarı dışarı da çıkmıyorum. Yani fazla bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Şu dudağıma da şunu süreyim. Fazla bir şey yapmayacağım. Nemlendiricimi sürdüm. Kirpiklerimi şu boş maskarayla bir açayım. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Yani bu boş fırça da içinde bir şey yok. İçine sokmama bile gerek yok. Yani öyle söyleyeyim size. Sadece açmaya yedekte tutuyorum ki açılsın, kirpiklerimi açmak için kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi farımı sürmeden önce şunu Bim'den almıştım arkadaşlar. İçini de size göstereyim. İçi de şöyle. Şöyle kontur paleti. Şimdi ben bunu elmacık kemiklerime kullanacağım. Yanındaki de zaten aydınlatıcısı. Şöyle birazcık çok hafif elmacık kemiklerime kullanacağım. Benim elmacık kemiklerim çok çıkık. Yani zaten hiç belli olmuyor, size öyle söyleyeyim. Yani bu kontur paletini aldığıma çok pişman oldum. Hani şey yapmıyor. Çok fazla bir şey belli etmiyor. Yani iki nolusunun alsaymışım daha iyiymiş. Bir nolusu bana göre değilmiş. Yani bir nolusu bu. Parlatıcı, aydınlatıcısını da şuralara süreyim şöyle.
Ben dediğim gibi fazla bir şey yapmayacağım. Hatta çok fazla sürüldü. Burnumda zaten çok acıyor. Yani burnumu bir hasar gördü burnumun şurası. Çok acıyor. Sert davranamıyorum o yüzden. Yani kendimde değilim yani bu ara, öyle söyleyeyim. Pek iyi hissetmiyorum kendimi. Ruhen, bedenen. Şöyle idarelik sürdük. Burnumun üstüne de sürdüm ama fazla sürdüm herhalde. Şunu birazcık elimle alayım. Bununla da işim bitti. Dediğim gibi ben fazla bir şey yapmayı sevmiyorum. Şimdi bu eyeliner'ı deneyeceğim ama bu eyeliner da yani bu da mı akıyor, ne yapıyor bilemedim ki. Gözüme çok yok. Çok yıp yıp ettiriyorum. Ama başardım. Vallahi başardım. Vallahi başardım. Temizleyeceğim. Şeylerini alacağım arkadaşlar ama bence başardım diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Şunları alacağım. Hatta diğer yüzü gözüme de süreyim. Ondan sonra geleyim. Kızlar şimdi sürdüm. Hatta şöyle size göstereyim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Hatta şunu birazcık daha uzatacağım ama aynen şunu birazcık daha uzatmam lazım. Birazdan yaparım onu. Şimdi Rimelimi süreyim. Bu rimelden de çok memnunum. Bu da Biolis'in uzun fırçası. Şöyle göstereyim. Uzun fırçası. Yani uzatıyor kirpikleri. Ondan da memnunum ama tabii başka şeylere de şans vermek lazım. Gözüm nasıl sulandı hemen. Üst üste eyeliner çektim bir de. Şimdi rimel çekiyorum ya, hemen gözüm sulanıverdi. Böyle oluyor benim gözlerim. Geçer biraz. <laughs> Böyle göz kalemimi de süreyim. Hani fondötenden ziyade, fondöteni fazla sevmiyorum. Fondötenden ziyade göz makyajına daha çok önem veriyorum. Gözlerim zaten iri. Fakat yani sanki böyle birazcık daha ön plana çıkartıyor. Bence göz makyajım bu kadar yeterli ama farımı sürsem mi bilemedim. Sadece kaşımı boyayayım ben en iyisi. Far sürmeyeyim kızlar. Tabii şunu şöyle göstereyim. Şu koyu olanı sürüyorum. Kaşıma uyguluyorum. Şöyle. Far sürmeyeceğim yani. Bence bu yeterli olacak. Hatta şuralarda şimdi birazcık şey oldu. Şuraları elimle alıyorum. Elim de geldi. Şöyle şurayı alıyorum. Bu arada kaşlarımı kendim alıyorum kızlar artık. Kuaföre gitmeye son. Artık kuaför yasak. Hatta birazcık bıyıklarım çıktı. Onları da almam lazım. Alacağım inşallah. Şöyle bu ruju kullandığımı söylemiştim. Maybelline'in 130 numara arkadaşlar. Şöyle 130 numarası. Bunu da dudaklarıma uyguluyorum.
Kuruduktan sonra rengi birazcık daha oturacak. Dişlerime sürüldü. Birazcık daha oturacak. Yani kiremit rengi gibi rengi. Ama çok tatlı bir rengi var. Bunları bitirdim. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Ben geçen gün şunu aldım. Kağıt maske. Gratis'ten almıştım. Pardon, Migros'tan almıştım. Garnier'ın maskesini, gözaltı maskesiyle birlikte. Gözaltını kendime yapamadım. Yengeme yaptım. Alırsam bir daha kendime uygulayacağım. Size de göstereceğim. Nasip olmadı yani ona. Bunu kendime aldım. Anneme ve kendime yapmak için buna bir şans vereceğim. Bakayım bu iyiyse ve fiyatı da uygun. Normalde 5 liraya kadar düşüyor ama ben 10 liraya aldım. Kampanyalı alamadım ne yazık ki. Denemek için aldım açıkçası. Deneyeceğim sizinle birlikte. Ve de şunu aldım arkadaşlar. Eyeliner ile birlikte makyaj sabitleyicisi aldım. Bu da bu Yöles'in. Şunu hatta birlikte deneyelim. Sıkılmıyor. Bir anda tırstım. Bir anda vallahi böyle <laughs> bir anda suratıma böyle bir refleks olur ya. Öyle ama ferahlık verdi sanki. Sanki biraz hoşuma gitti gibi. Bakalım gerçekten makyajımı da sabitleyecek mi? En önemlisi o, değil mi? Bu arada parfümünü de sıkalım. Ve bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir makyajımı. Saçımı da şimdi toparlayacağım. Hani şuralarındaki şeyleri toparlayacağım. Tekrar bağlayacağım. Genelde saçımı böyle yapmayı çok seviyorum. Bilmiyorum, bana yakıştığını düşünüyorum. Böyle hafif bir makyaj tonu yapmak istedim. Sizinle birlikte uyguladım. Şimdi annem beni bekliyor. Üstünü değiştirecekmiş. O yüzden ben kapatayım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Kızlar, ben bu arada size eşortmanımı göstermedim. Eşortman da aldığımı söylemiştim. Bakın böyle bir kendime eşortman aldım.
Yakıştığını düşünüyorum. Ben normalde böyle paçaları böyle eşofmanlar sevmem. Hatta şimdi çorabımı değiştireceğim. Beyaz çorap giyeceğim. Spor ayakkabıyla gayet güzel oldu. Ben rahat şeyleri çok seviyorum. Bu arada şort görmüşsünüzdür şortumu. Çok rahat mesela. Şimdi böyle de eşofman aldım. Bu da inanılmaz rahat. Şimdi gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Bana. Al Reyhan, bir tane sen bit.
Ha ha. Bitti. Anında bittim. Ama şimdi bittim gerçekten. Çektiğimde bittim.
Ciddi misin? Ya ben var ya.
Bak bak nereye çekiyorum bak. Şunu atıyorum.
Yok abi ya. Çok şanssızım. Vallahi çok şanssızım.
Hayır Reyhan, bir tane böyle var ya, sonradan sonra boğazım elime.
Şununkine bakayım.
Böyle olmadı.
Yok kızlar ya.
Ha, aynı şeye gidiyormuşuz.
Tek bir taneye kalıyorum her seferinde.
Bak. İşte bak değiştirdim her defasında.
Ya böyle şey olunca da olmuyor işte.
Neyse yapacak bir şey yok. Aşkla kazanırım belki.
Hani sayılar o zaman
Aynen.
Bu arada bunları şakasına oynuyoruz kızlar.
Bu erkek taş
Yani eğlencesine.
istediğin taşta gelmeyince
Öyle yani öylesine oynuyoruz.
moralleri bozuyorsun.
Sadece vakit geçirmek amaçlı.
Bilmem ne.
Biz zaten arkadaşlarla birlikte de İstanbul'da da oynuyoruz. Kötü bir şey düşünmeyin yani. Öyle. Böyle şimdi bizimkiler. Ben biraz oturayım böyle. Bizimkiler dizsin.
oldu.
Böyle devam edelim bakalım. Ya ben yaparım değil mi? Yani yeneyim yani bir zahmet artık. Bir de bakıyor ya.
Açayım. Ben de üçlemiştim yani.
Kızlar tebrik.
Dörtleyecektim.
Bu sefer oldu.
Hep tek taştaydık ha.
Yani. Dörtlü.
Şimdi annem balık yaptı. Fırına koyarken size çekmek istedim. Koy. Koy bebeğim koy. Bakın. Bunları ızgara şeklinde böyle yaptık. Tuzladık, yağladık. Karabiber, pul biber fırına vereceğiz inşallah. Afiyetle yiyeceğiz. Annem de bir yandan da bunu yapıyordu. Şimdi güzel güzel pişin, tamam mı? Pişmiş halini de gösteririm size. Balığın son hali kızlar. Fırından çıktı. Mis gibi afiyet olsun şimdi bize. Sofrada olanlara da afiyet olsun. Öyle. Izgarayı seviyorum yani. Kızartmadan çok ızgarayı daha çok seviyorum. Allah ne verdiyse böyle. Annem komposto yaptı. Böyle yeşil mercimek çorbası vardı. Söğüş kesti. Soğan, domates. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Şimdi bize afiyet olsun. Böyle.
Kızlar, biz yedik içtik. Şimdi bayağı bir uykum geldi. Saat oldu 12. Anca elime telefonu alabildim. Anneannemin bakımını yaptık. Oradan da mutfağı hallettik falan derken şimdi uyku bastırdı. Makyajımı temizleyip direkt yatağa yatacağım. Böyle size veda etmek istedim. Bu videoyu fazla uzatmak istemedim. Videomu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.